Merhaba değerli dostlarım. Evlilik Ağacı ve Ortak Dil. Hayatı tabii seyri içerisinde yaşayan insan birçok safhadan geçerek büyür. Gelişir ve imtihanlara tabi tutulur. Normal şartlarda hayal edemediği hususlarla zamanla denenir. Olaylar ve fikirler onu karakterinin ve anlayışının mecrasına çeker de çoğunlukla ya fark edemez ya da fark ettiğinde iş işten geçmiş olur. İnsan hayatının en büyük imtihanı da böylece evlilikle başlamış olur. Kadın ve erkek birbirlerinin örtüsüdür. Bir elmanın iki yarısını temsil eden hanımefendi ve beyefendi birbirlerinin eksikliklerini tamamlayan iki unsurdur. Farklı kültürlerden gelen eşler, aile olduktan sonra ortak yuvaya katacakları maddi manevi güzellikler onların ortak dili olacaktır. Eşlerin gerek kitap şekilleri, gerekse renkten zevke her türlü oluşturdukları ortak dil bir zenginlik ve aileyi birbirine bağlayan kopmaz bir bağdır. Bu dilin oluşumunda inanç değerlerimize uygunluğu ise ailenin dünyasının da ahiretinin de cennet hayatı olmasına vesile olacaktır. Eşler arasında problem olacak konuların evlenmeden önce karara bağlanması, ileride olacak sıkıntıların azalmasına sebebiyet verecektir. Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ortak paydasında buluşulduğunda meseleler daha kolay hallolacaktır. İki emaneti bize bırakan Allah Resulü aleyhisselam bunları Kur'an ve kendi sünneti olarak ifade ediyor. Bu iki emanete sımsıkı sarılan sapıtmayacağı gibi başkasını da saptırmaz. Birinci önceliğini bu iki yanıltmaz kaynağa vermeyenler maalesef afaki meseleleri problem yaparak yuvaların yıkılmasına sebebiyet vermektedirler. Tarih, fanilere bel bağlayanların bir gün çok pişman olduklarını göstermektedir. Her ne sebeple olursa olsun, İslam hakkıyla anlama gayreti içerisinde olan eşlerin, aile olduklarında iki temel kaynağı hayatlarına bir ölçü olarak koyduklarında örf, adet, klik anlayışı hatta siyasi anlayışların farklılığı bile ailenin ortak sevgi dilini yok etmemeli. Ailenin ortak meyvesi olan yavrular, anne babanın oluşturduğu sevgi dilinden istifade edebilmeliler. Bunun gelişmesi silsile halinde devam edecek ve tatlı dilli, güler yüzlü nesiller çoğalacaktır. Ailede ekilen bu sevgi dili yeryüzüne hakim olmaya başlayacaktır. Karı koca arasında oluşan nezaket ve nezahat dalga dalga etrafa yayılacak ve huzurlu bir toplumun oluşmasına zemin hazırlayacaktır. Eşlerin farklı kültürlerden hatta inançlardan gelmesi, onların anlaşamaması manasına gelmez. Önce inandığı değerlerde ortak hareket etmeliler, sonra hayata geçirme konusunda da birbirlerine verecekleri destek ise hayatı daha yaşanılır kılar.
Her şeyden önemlisi, ekonomik özgürlüğünü elde eden hanımefendiler sanıyorlar ki hayat sadece paradan ve makamdan ibarettir. Evlenince dinin yarısını tamamlayan eşler ayrıldıklarında bu yarısını kaybetmiş oluyorlar. Hayatın her karesinin imtihanlarla dolu olduğunu kabul etmezsek problemlerin üstesinden gelmemiz mümkün değil. Hele ayrılan eşler çocuklarına nasıl bir kötülük yaptıklarını ileriki günlerinde anladıklarında iş işten geçmiş olacaktır. İnsan yanlışta ısrar etmemeli, mutlaka kendisine bir hayırhah seçmeli, yanlışlarda ikaz edilebilsin. Bizim cennetteki arkadaş ve komşularımız burada beraber olduklarımız olduğunu hatırdan çıkarmamalıyız. Yevmül mahşerde yüzüne tüküreceğimiz bizi yanlışa sevk edecek insanlara prim vermemeliyiz. Birçoğumuzun bildiği bir hikayeyle konumu tamamlamak istiyorum. Birbirlerini severek evlenen bir çift vardı. Evliliklerinin üzerinden bir ay geçmişti ki aile kurumunun hayal ettikleri gibi olmadığını fark ettiler. Nişanlılık ve tanışma dönemlerinde ne kadar da birbirlerini üzmeyeceklerine dair sözler vermişlerdi. Ne hikmetse yeni kurulan bu yuva eşlerin birbirlerinin en küçük eleştirileri kalplerin kırılmasına ve küskünlüklere sebep oluyordu. Bin bir umutla evlenen bu iki insan ilişkilerini gözden geçirmeye karar verdiler. Böyle gitmezdi hayat. Mutlaka hayatı yaşanılır hale getirmek gerektiği üzerinde uzun uzun konuştular. Erkeğin aklına bir fikir geldi. Hanımına bir ağaç fidesi alalım. Bu fideyi bir iki ay sulayalım. Yalnız ikimiz ayrı ayrı yapacağız bu işi. Hanımı da makul buldu bu düşünceyi ve bir meyve ağacı fidesi aldılar. Birbirlerinden gizli ağacı suluyorlardı. Bir gece yine ağacı sulamak için bahçeye çıktıklarında karşılaştılar. İkisinin de gözleri doldu. Birbirine sımsıkı sarıldılar. Anlaşılan oydu ki bu iki kumru mutlu bir aile hayatı sürdürmeye ve ufak tefek meseleleri dert etmemeye karar vermişlerdi. Bütün dinleyicilerimize huzurlu ve mutlu bir aile hayatı dilerim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.